Herkese selam. Ben Akif. Bugün sizlerle beraber Dudatev varsa devam ediyoruz. Ben birkaç gündür video çekmediğim için bugünkü ikinci videomu çekiyorum. Hazırsanız hemen başlıyorum. Bu videoda challenge'ım şöyle olacak. Lamborghini'yi alacağım ve Lamborghini'den başka araba sürmeyeceğim. Öyle. Öyle işte. Ve arabayı biraz değişiklikler yapacağız. Şimdi ben bununla başlamayacağım tabii ki. Bunu patlat kanka. Bir tane Lamborghini sipariş edeceğim. Şimdi buraya giriyorum ve ben bunu sipariş ederken siz bunu görmeyeceksiniz. Evet, Lamborghini'miz geldi. Mor kral. Şimdi ise bununla bayağı para kasacağız. Ve yeni haritayı gözlemleyeceğiz. Şimdi seni bir ezeceğim. Dur bir dakika. Param var mı? Paran yoksa hakkımı helal etmem. Yani ezmem bile. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım ya? Dur. Polis de çok saygısız biri. Lamborghini'lere saygı duyuyoruz. Oğlum ben nasıl çıkacağım ya? Ben şöyle yapacağım o zaman. Yoksa olmayacak. Lan. Ha şöyle ya. Gözümüz gönlümüz açılsın. Aha şimdi 366 param var. Bu parayla sizce ne yapacağım? Tekerleklerimi büyüteceğim tabii ki. Allah dur dur. Tekerleklerimi neden büyüteceğim? Tabii ki ise dur anlatacağım ben size. Şimdi bu Lamborghini çok alçak olduğu için ben bunun tekerleklerini büyüteceğim. Böyle olacak. Ve artık hiç alçak olmuyor. Ve tekerlekler Lamborghini'yi koruyacak. Hazırsanız bastım. Tamam. Şimdi ayıcık kadar Lamborghini'miz hazır. İnşallah tekerlekleri çalışır. Evet. Motor güçlü olduğu için çalışıyor. Bakın at gibi koşturuyor. Ne sesini kız. Hayır, hayır, hayır. Allah ya. Of. Dur ben size haritayı gösterecektim daha. Bakın böyle yapınca tekerleklerin kırılması hariç, tekerleklerin kırılması ve camların kırılması hariç arabanıza hiçbir şey olmuyor. Yani tekerlekler daha çok öne çıkıyor. Yani arabanıza hasar gelmesi çok çok düşük bir ihtimal oluyor.
Çünkü tekerlekler önde kardeşim. Şimdi yeniliklerden biri. Dur yetişeyim. Heh. Buraya böyle bir dağ geldi. Eğer önceki videolarımı izlerseniz burada bir tane dağ olmadığını görürsünüz. Yani böyle dağlar oldu. Ve şurada da böyle garip bir dağ oluştu. Lan dur. Heh. Ve Allah ya of. Kapım da kırıldı. Şimdi size mesela abi hadi ya. Dalga mı geçiyorsun? Yürü. Heh, durun. Dur. <laughs> Öleceğim artık. Öleceğim artık ne demek oğlum? Abi arabaya ne oluyor ya? Senin kadar araba biri görmedim. Hadi be. Dur hadi. Kardeşim ha. Araba gitmiyor ha. Ah. Oğlum ben Lamborghini'yi kontrol edemiyorum. Sinirlendim ama bak. Ya, telefona vuracağım yemin ediyorum. Bakın. Yeniliklerden birisi de bu. Burada böyle bir yol oluştu. Bakın Allah. Şu tekerlekleri tamir etme yerinden durun, hatta buradan başlayayım. Buradan bu tekerlekleri tamir etme yerinden uzun bir yol aslında, kestirme değil. Şimdi böyle ta polis karakoluna kadar gidiyor. Yani böyle bir yol yapmışlar. Ama bence de mantıklı yani. Aslında hiç mantıklı değil. Yani mantıklı da hiçbir işe yaramıyor ki kardeşim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bir tane adam ezeceğim. Şimdi çok hızlıyım. Hayır. Hayır. Bakın. Çarptım, hiç bir şey olmadı. Kanka bu nasıl? <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey lan? Allah. Şimdi Ferrari'nin içine edeceğiz. Sen Ferrari misin ha? Gel lan buraya. Sana da binemediğim için pardon. Görüşürüz. Allah. Neyse Lamborghini patlamadı. Ama Ferrari'yi patlattı. Şimdi arkadaşlar benim şöyle dur be. Şimdi çok hızlanıp bir kayanın altına gireceğim. Aa, o ne oldu lan? Birisi birisini öldürdü. Polis kendi arkadaşını öldürdü. Allah hayır. Hayır, bu işin sonu güzel gitmeyecek. Durun bir, ben bir deneyeceğim, dur. Bu araba ne kadar hızlı çıkıyor? Hızlı çıkıyor, dur. Hadi be.
Ha, 3, 2, 1. Bas. Haydi. Dur hadi. Galiba 400'e falan çıkar ya. Yani öyle tahmin ediyorum. Sonra 300. Aa, duvara çarptım. Dur. Şimdi şöyle en geriye kadar. Bas şimdi. Haydi. Haydi. Abi ne oluyor? Dur. 300 MP. Telefon kasıyor. 400. 400'e çıktık. 400'e çıktık. Oo, uçuyorum. Hayır. Allah. Ne oldu lan? <laughs> 415 kilometre hız. Yaşasın. Bu benim önceki shorts videosundan daha hızlı. 305 kilometre değil, 415 kilometre. Haydi be. Abi hayır. Allah. Arabaya az önce ne oldu? Dur bir. Bir tane kayanın altına girip oyunu biraz bozmaya çalışacağım. Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Haydi. Nasıl yapacağım? Hayır. <coughs> Of. Of. Aa, arabam burada kaldı. Lan. Heh, çıkartın beni. Şimdi bir tane aha gördüm. Böyle. Hadi hadi hadi. Haydi. Girmedi içinden. Biraz daha hızlı olmam lazım. Hızlı olmak için de oha 87 MP ile geriye mi gidilir lan? Manyak mısın? <coughs> Şimdi böyle. Böyle yapıyoruz. 3, 2, 1. Bas. Bas kanka. Haydi. Oh evet. Yaptım sonunda. Yaptım. Şimdi basıyorum. Acaba kaç kilometre hızla gidecek? Çok merak ediyorum. Önüm bomboş olduğu için beni oh. Şu anda o kadar hızlıyım ki. 409 MP. Oo dur. Şu anda ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor? Abim. Şimdi ben haritanın yukarısına nasıl çıkacağım? Onu çok merak ediyorum. Ha, buradan çıkıyormuş. Ama dur ben bir kere daha altına gireceğim onu. Neyse. <laughs> Gide gide var ya. Hadi ben. Ama siz bunu sanki hiçbir şeymiş gibi göreceksiniz. Abi nasıl yapamadım ben bunu ya? <laughs> Abi kaldı, araba kaldı. Heh, şöyle. Geri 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 de geri. Oğlum nereye çarptım? Heh, şöyle. Oğlum arabamın önüne ne oldu lan? Dur. İçeriden mi bakacağım? Abi buna ne oldu? Nasıl bir şey? Hadi. 3, 2, 1. Bas. Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Hayır, yapamadım. Yapamadım. Tam altına girmem lazım. Ben bir kere öyle bug yapmıştım ki. Size yemin ediyorum 17 bin MP hızla gidiyordum. Hatta foto... <coughs> Bunun ya YouTube'da fotoğraf atma diye bir şey var mı? Ben o kadar şeydim ki, o kadar hızlı gittim ki. Var ya. Hiç de yani o kadar <laughs> ya işte oyun kasıyordu. Araba parçalanıyordu, bloklanıyordu. Haydi ya kanka bir çekil. Pardon. Haydi bas. Bastım bastım bastım. Ya girmiyor. Yok, olmuyor. Dur. Şöyle yapsam. İçeri gir lan. Gel abi, arabaya ben nasıl bineceğim şimdi? Heh, şöyle bineceğim. Bu arada ben nasıl gideceğim? Kanka araba. Araba öldü. Arabaya ne oluyor ya? Ha? Dur bak, bu sefer tam. Bu sefer ta Amerika kıtasından gelirsem yaparım. Neyse ben bir oraya gidip geleyim de. Haydi işleri biraz abarttım. Basıyorum. Bas. Önüme birisi çıkmazsa yapabileceğim galiba. Hadi. Haydi. Hayır. Ben böyle olmasını tahmin etmemiştim. Hayır, orayı da geçtik. Hayır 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 hayır. Hayır, düştüm. <laughs> Neden bunlar benim başıma geliyor ya? Bak. Neden olmadığını hiç anlamadım. Oğlum araba form içeriden bakınca sanki formula arabası kullanıyormuş gibi oluyor. <coughs> Vallahi ben öyle süreceğim hiç. Katlanmam. Abi baksana şuna, bu nasıl bir araba? Ay bas. Arabama ne oluyor ya? Neyse bu bug'ı yapmış olduk ama dediğim gibi 20 bin kilometre hıza çıkamadık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.